Ey insan, madem rahmet böyle kuvvetli ve cazibedar ve sevimli ve medetkar bir medetkar ne? Sen istiyorsun da senin yardımına geliyor yani.
Hı hı.
Onun için diyoruz kainatın merkezine insanı Cenab-ı Allah koymuş, insanın da merkezine rızkı koymuş, mide sofrası birinci halkadır yani. İştihalı bir mide vermiş, Cenab-ı Hak o iştihalı midenin önüne her türlü ikramı, izzeti, met'umatı koymuş.
Hı hı.
Alıyor, ağız terazisiyle tartıyor, güzelleştiriyor, fabrikaya gönderiyor ve bunu ilk varlık olarak, ilk halka olarak oluşmaya başlıyor.
Hı hı.
Sonra hassasiyeti bir hayat veriyor. Sonra insaniyeti veriyor. Sonra İslamiyeti veriyor. Bak bütün bunlar hepsi birisi olduktan sonra diğerleri.
Hı hı.
Yani mide olmadan hassasiyetli hayat olmuyor. Hayat olmadan insaniyet olmuyor.
Evet.
İnsaniyet olmadan İslamiyet olmuyor. İslamiyet olduktan sonra imanın bir nuru olan muhabbetullah, marifetullah'ta artık siz yürümeye başlıyorsunuz.
Evet.
Ne oluyor ondan sonra? Sizi Cenab-ı Allah alıp muhit bir nura çıkarıyor. O ve o Sultan-ı Ezel ve Ebed'in tahtına yanaş. Demek ki tahtına yaşamak için bütün bu rahmet eserlerinin, bu dairelerin, bu esbab, sebepler, da perdelerin hepsini yaşaya yaşaya oraya kadar gideceğiz yani.
Hı hı. Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim de o hakikate yapış, o hakikate yapış ve vahşeti mutlakadan ve hadsiz ihtiyacatın elemlerinden kurtul. O Sultan Ezel ve Ebed'in tahtına yanaş ve o rahmetin şefkatiyle ve şefaatiyle ve şuatiyle. Bak şefkat, şefaat, şuat. O sultana muhatap, o sultana muhatap ve halil ve dost ol.